Doğrudan satışta iş modelinizdeki en temel unsur ekip kurabilmek. Zaten bu da doğrudan satışla ilgili en büyük sıkıntı çekilen konu. Öncelikle doğru ekip nasıl kurulur? Ekibinizi nasıl büyütebilirsiniz? Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim biraz. Öncelikle asla ve asla kendiniz hazır olmadan asla birine davet götürmeyin. Ürünlere, kazanç planına, şirketin yapısına, modeline, politikasına, her şeye gerçekten hakim olmalısınız. Ve öncelikle bu hakimiyetle birlikte siz içten bir inanç beslemelisiniz. Siz ikna olmalısınız. Siz ikna olmadığınızda gerçekten tam ve bütün olarak bulunduğunuz yere, iş modeline kendinize ait hissetmediğinizde, ona odaklanmadığınızda bir başkasını etkileyip sisteme dahil etmeniz ve ekibinizi büyütmeniz gerçekten oldukça imkansız olacaktır. Doğrudan satışta yapılan en büyük hatalardan bir tanesi bu. Bir kişi firma ile bir iş ortaklığı başlattığında hemen tanıdıkları kişilere bahsedip e, ekibini kurmaya çalışıyor. Halbuki yanlış davet götürdüğünüzde siz ilerleyen zamanda işi öğrendikten sonra bunu daha profesyonel yapmak istediğinizde, daha da büyütmek istediğinizde götüreceğiniz davetleri de harcamış oluyorsunuz yolun başında. Bir kere arkadaşlar iki çok net temel nokta var. Neden sorusunun yanıtını verebilmeniz gerekiyor. Bakın çok basit. Neden sorusunun yanıtını önce siz kendinize verebilmelisiniz. Bunun için de siz sistemin içine girmeli, sistemi öğrenmeli, içselleştirmeli ve neden sorusuna kendi yanıtlarınızı bulmalısınız. Çünkü bu sizin yaşam tarzınıza, hayata bakış açınıza, çevresel faktörlerinize bağlı olarak değişecektir ve sizin verdiğiniz yanıtlar sizin çevrenizi etkileyecektir. İki başlıkta neden sorusuna yanıt vermemiz gerekiyor. Birincisi, kişiler neden bu ürünleri kullanmalılar? Evet, firmanızın ürünleriyle ilgili piyasada başka birçok ürün var. Neden sizin ürünlerinizi kullanmalılar? Sizin ürünlerinizi farklı kılan ne? Bir kere bununla ilgili ciddi bir ürün bilgisine sahip olmanız gerekiyor. Bunun yanında alt başlık olarak neden bu ürünleri şimdi satın almalılar? Neden bu ürünleri sizden satın almalılar? Bir kere alt başlık olarak bunların da yanıtını verebiliyor olmanız lazım. Neden bu ürünleri şimdi almalılar? Belki dönemsel olarak kullanılması gereken, şu anda ben kozmetik alanına hakim olduğum için kozmetik üzerinden örnekler vereceğim. Neden şimdi almalılar? Atıyorum herhangi bir leke tedavisi ürünü ise kış aylarında tercih etmesi gerekiyor. Bunu söylemeniz, onu şimdi ürünü bulunduğunuz ay içerisinde alması için mantıklı bir gerekçe olacaktır. Ya da şu anda o ürünle ilgili bir kampanya, bir fırsat vesaire vardır. Bununla ilgili bir şey sunabilirsiniz.
İkincisi, neden sizden almalılar? Sizden almalılar çünkü siz de bu ürünü sattığınızda devamında müşteri memnuniyetini sağlayacak, ona ücretsiz danışmanlık vermeye devam edeceksiniz. Doğru ürünü seçmesi için ona yardımcı olacaksınız. Yani bu algıyı yaratabilmeniz için sizin ürünler hakkında, kişinin problemleri hakkında gerçekten uzman olduğunuza karşı tarafa bu güveni vermeniz gerekiyor. İkincisi, neden bu iş modelini yapmalılar? Yine bu da kritik konulardan bir tanesi. Birine iş teklifi olarak götüreceğiniz zaman öncesinde bir aynaya geçip kendinize şunu sormanız gerekiyor. Teklif götürdüğüm kişiler bende ne görüyor? Siz gelebilecek sorulara kesinlikle çok hazırlıklı olmalısınız. Bunun için gerçekten ayna karşısında mental alıştırmalar yapabilirsiniz. Eğer siz gelecek soruları yanıtsız bırakırsanız, kem küm ederseniz, sesiniz titrerse sizinle iş ortaklığı başlatmak için karşı tarafa asla güven veremezsiniz ve iş modeli aklına yatsa bile ortaklık yapacağı kişi siz olmazsınız. Bir kere bu nokta kesinlikle çok önemli. İkincisi, neden bu iş modelini yapmalı? Siz gerçekten çevrenize bir enerji yayıyor musunuz? Bu iş modeliyle mutlu olduğunuzu gösteriyor musunuz? Ya da e, para kazandınız mı siz? Siz kazandınız mı? Satış yaptınız mı? Yani karşı tarafa sunabileceğiniz elinizde bir doneler olmalı. Ben kazanıyorum. Ben pandemi döneminde satışlarım sayesinde e, finansal konumumu korudum ya da standartlarımı yükselttim vesaire gibi karşı tarafa sunabileceğiniz, yapmış, denenmiş, onaylanmış örneklerinizde aktarabileceğiniz bir şey olması lazım. Siz sisteme girdiniz. Henüz hiç bu işten bir şey kazanmadınız. Hatta siz daha tam olarak anlayamadınız ve bir başkasını da sisteme çekmeye çalışıyorsunuz. Sizce diğer kişi, sisteme dahil etmeye çalıştığınız kişi kendisini nasıl hissedecektir? Kesinlikle bu iş modelinde empati çok önemli. Ben olsaydım kendimi kullanılmış hissederdim. Çünkü kendisi daha bir şey bilmiyor, e, sorularımı yanıtlamıyor. Hmm, benimle birlikte acaba benden bir çıkarı mı var gibi bir hisse kapılırdım. Arkadaşlar zaten genel olarak yaşadığımız problem de bu. E, davet etmeye çalıştığımız, davet götürmeye çalıştığımız kişilerin yaşadığı önyargı zaten bu. E, yeterince zaten piyasada önyargı var. Daha fazlasını yaratmamak için lütfen doğru zamanda ve doğru kişi olarak davet götürün. Şu en önemli unsur arkadaşlar, yola ikna edilmişlerle değil, yola inanmışlarla çıkılır. Siz eğer bu iş modeliyle para kazanmaya, ekip kurmaya, bunu kariyeriniz haline getirmeye karar verdiyseniz, bu işe sizin gibi inanacak, sizin gibi sahiplenecek ve masaya oturup birlikte stratejik olarak bu işi büyütmeye yönelik konuşmalar yapabileceğiniz kişileri dahil etmeniz lazım.
Bunu da ikna ederek ya şöyle gel kazanırsın böyle gibi altı boş olan cümlelerle tamamen o anlık ikna ederek bunu yakalayamazsınız. Kesinlikle uzun vadeli düşünün. Kısa vadeli düşünmeyin. Bunun için de kendinize zaman tanıyın. Neden soruların yanıtını verebildiğinizde, takır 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 yanıtladığınızda karşı tarafa verdiğiniz güven inanılmaz olacak. Siz bu kadar donanımlı olduğunuzda ses tonunuza, duruşunuza, enerjinize bu yansıyacak ve bir anda e, inanılmaz bir şekilde etrafınızı etkilemeye, insanları çok kolaylıkla e, sisteme dahil etmeye başlayacaksınız. Hatta bunun bir sonraki aşaması çevreniz tarafından imrenilen bir isim haline geleceksiniz. Çünkü sevdiğiniz işi yaparak, lokasyondan bağımsız çalışarak, kendi işinizin patronu olarak kazanç sağlayıp bir de gelir, gelirlerinizi arttırdığınız, hayat standartlarınızı yükselttiğiniz bir isim haline geleceksiniz. Doğru zamanda, doğru kişilere, doğru davetlerle bu mümkün.